Selamlar. Haftanın son gününden, ayın ilk gününden, bir Mart iki bin yirmi dörtten herkese merhaba. on bin dokuz yüz kilometre ötede artık ezberledik. San Francisco'dan yaptığım bu sondan bir önceki yayın. Pazartesi günü de sizin saatinizde akşam bu saatlerde canlı yayında olacağım. Buranın saatiyle sabah, sonra da yola çıkacağım. Artık önümüzdeki salı Türkiye'den yayın yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum ama e, tam da jet lag'ı atlattık. Arada on bir saat fark var bildiğiniz gibi. Yavaş yavaş alışmaya başlamıştık ki şimdi öbür jet lag'a başlayacağız. Yani bu saat farkından dolayı oluşan bir tek uyku, uyku düzensizliği değil, bütün vücudunuzu alt üst eden bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz ve günde bir saat e, şeyi telafi ediyorsunuz. Yani on günde, on bir günde ancak kendinize gelebiliyorsunuz. Dün akşam San Francisco'da böyle küçük bir topluluğun e, katıldığı ve e, biraz buranın elitleri diyeyim hani. Bir kısmı teknoloji dünyasından, bir kısmı iş dünyasından kapalı bir grup. Buradaki evsizliğe çözüm için işte bir tane Salvation Army denilen bir organizasyon var. Sivil toplum kuruluşu. bin sekiz yüz ellilerde kurulmuş. Onlarla işbirliği yapan eski homeless'ların, eski uyuşturucu bağımlıların, sonra işte rehabilite olmuş, çıkmış, bu işi çözmeye çalışan insanların bir arada olduğu bir toplantıya gittim. Burada büyük bir homeless program, problemi var. Bizim Türkiye'de pek rastlamadığımız bir şey. Yani yaklaşık sayıları dün öğrendiğim kadarıyla yedi bin ile yirmi bin arasında değişen evsiz var. Ve bu evsizler şehrin merkezine çökmüş durumdalar. Şehrin merkezinde çadırlar kurmuşlar. Orada yatıyorlar, orada kalkıyorlar. Burası çok liberal bir bölümü Amerika Birleşik Devletleri'nin. dokuz yüz elli dolara kadar yaptığınız hırsızlıklar mesela hapis nedeni sayılmıyor. O yüzden adamlar giriyor, eczaneyi soyuyor, bilmem neyi soyuyor, topluyor gidiyor. Ya da mesela geçen gün burada Mehmet var, Uber'ci arkadaşımız. Kendisiyle tanıştık, Diyarbakırlı. Diyor ki abi diyor burada diyor adamlar arabaya e, ben içindeyken arabanın camını kırıyor, monitörünü çalıyor, bir şey yapamıyorsun. Çünkü polis diyor ki yani sen o arabaya saldırdın, sana saldırmadı, bir şey yapamayız. Ya da soyuluyorsun, polise gidiyorsun, maddi hasarsa bir şey yapmayız falan diyorlar. Tuhaf bir ortam var yani. Ve de bu problemi çözemiyorlar. Şimdi diyebilirsin ki Hindistan'ın ne bileyim işte e, çeşitli slamleri derler yani varoşlarında, arka sokaklarında böyle problem var, adamlar çözemiyor. Paraları yok. Fakat buranın parası da var. Yani şu anda bulunduğumuz San Francisco'nun içinde bulunduğu Kaliforniya bir eyalet, elli iki elli eyaletten bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve de iki bin yirmi üç yılındaki gayri safi şey has-, hasılası üç trilyon doları aşıyor. Yani dünyadaki hani Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Japonya, Almanya, hadi Birleşik Krallık, İngiltere'yi de say. Sonrasında Kaliforniya'nın ekonomisi geliyor. Hindistan'dan, Fransa'dan, Kanada'dan daha önde bir ekonomiden bahsediyoruz. Ve bu ekonomi yirmi bin kişilik evsiz meselesine çözüm bulamıyor mesela. Çok tuhaf. Neden diye baktığınızda vallahi ben şöyle dün dinledim böyle bir, bir buçuk saat oturdum. Hiç sesimi çıkartmadan bu evsizlerle ilgili yapılan sunumu dinledim. Vardığım nokta şu oldu. Liberalliğin, demokratlığın da bir noktaya geldiği zaman iş zıvanadan çıkıyor, kontrolden çıkıyor. Adama çünkü sürekli yiyecek yardımı yapılıyor. Adam sokakta yaşıyor ama bir yandan işte diyorlar ki gel seni rehabilite edelim, gitmiyor. Shelter denilen şeylere koyuyorlar. Hani insanların böyle barınacağı yerlere. Orayı ev olarak görmüyor. Yine sokağa dönüyor. Yani yüzde onu mesela program yürütüyormuş bu Salvation Army dediğim sivil toplum kuruluşu. Diyor ki yani şu anda işte bir yılda elli kişi başvurdu. Uyuşturucudan kullanacak, kurtulacak, eve gidecek, bilmem ne yapacak. Diyorlar ki alıyoruz Arizona'da eve yerleştiriyoruz. Adam Arizona'da kalmak istemiyor. San Francisco'nun ortasında yaşamak istiyor diyorlar. Çadırda yaşamaya razı diyorlar ve de şu anda bu problemi çözemiyorlar. Fakat çıkışta bir arkadaşım dedi ki ya dedi Waymo'yu kullanmak istiyordun. Gel hadi bak gidiyorsun bir daha kullanamazsın. Gel şunu deneyelim dedi. Waymo ne? Waymo insansız araç. Yani taksi şoförü olmayan bir taksi gibi düşünün. Paylaşım ekonomisinin bir sonucu olan bir şey. Çağırıyorsunuz. Google geliştirdi bunu. Son yedi sekiz yılda geliştirdi. Her yerde kullanılmıyor. San Francisco'nun sadece içinde kullanabiliyorsunuz. Ve de tamamen telefonla çağırıyorsun. Biniyorsun. Gideceğin yere gidiyorsun. Sohbetini ediyorsun. Edemiyorsun. <laughs> Şoför yok. Sizin için bindim ya. Gelin beraber izleyelim mi? Bak çok matrak bir deneyim oldu. Yani ilk kez içinde şoför olmayan bir arabaya bindim. Bir taksi diyelim yani. Özellikle Martı'nın kurucusu Oğuz bunu iyi seyretsin. Tam onun kafasında bir şey. San Francisco'dayım ve de ilk kez Waymo'yu deneyeceğim. Waymo ne? Google'ın yaklaşık altı yedi yıl önce çıkarttığı sürücüsüz araba. Yaklaşık yirmi dört tane kamera var üzerinde. Ee, sürücü yok. Bizdeki o bütün hani şoför değiştiriyorum, <laughs> abi nereye öne gidiyorsun, hiçbirinin olmadığı bir deneyim yaşayacağız. Daha önce Tesla'ya binmiştim hatırlıyorsanız. Ee, Waymo burada çok küçük bir alanda kullanılıyor. San Francisco'nun sadece içinde kullanılıyor. Sayısı da çok fazla değil. O yüzden çağırdığınız zaman bir on beş yirmi dakika beklemeniz gerekiyor. Bekledik. Şimdi gelecek. Bineceğiz ve gideceğimiz yere tamamen bu yirmi dört kameraya ve de radar sistemi var. Ona emanet olarak gideceğiz. Bakalım nasıl bir deneyimmiş, hep beraber göreceğiz. Hi. <laughs> Şoförsüz bir deneyime hoş geldik. Şoför yok. Bindik. Gideceğimiz yeri gösteriyoruz. Gerçi yarın bir gün bunlara da gerek kalmayacak. Start right. Okay, start right dedim. Şu anda.
Heading to Balboa Cafe. Please make sure your seatbelt is fastened.
Balboa Cafe diye buradan çok havalı bir yerine gidiyoruz.
For any questions.
Hi, how are you? İnelim bakın, muhabbet açalım yani ve bir şey olsun yani hani. Kemerlerinizi bağlayın diyor. Peki kemerlerinizi bağlayalım. Şöyle. Tamam. Arkadayız. Burada öne oturmak yasak sanırım. Hello, uh, where are you from? <laughs> Biraz memleket nere diye başlıyorum yani ama gördüğüm kadarıyla bir şey yok yani hani. Şuradan e, müzik çalabiliyoruz. Biraz müzik çalalım bakalım. Pick a vibe. Ne diyelim? kırklar böyle bir şey çalsın bakalım. Şöyle bir e, starting stream. E, gördüğünüz gibi çala oynaya gidiyoruz yani, evet. Çok ilginç bir <laughs> deneyim gerçekten. İnsan, şu müziği kapatayım, İnsan bir kendini e, tuhaf hissediyor. Benim gibi yani İstanbul taksilerinde zaman geçirmiş, daha doğrusu İstanbul taksilerinde zamanında binmiş yani Araplar yokken, daha o zamanlar İstanbul'da Türkler taksiye binebilirken binmiş bir insanın San Francisco'da şimdi hani geçtim o otonomous araçları, tamamen şoförsüz bir <laughs> araca binip <laughs> şu anda gidiyor olması çok böyle şey e, garip bir his. Tıkır tıkır da gidiyor, sinyalini veriyor. İşte sağa dönüyor, sola dönüyor. Ne kadar kaldığını gösteriyor. Kaç dakika? dört dakika sonra gideceğimiz yere varacağız. Onun dışında burada başka neler destek veriyor bakalım. İşte müzik açabiliyorsun. Ee, support diyor, bakalım neymiş. Aramayalım öyle. Arayıp şey destek isteyebiliyorsun herhalde başın sıkıştığında. Bu neymiş? Ee, yok dur daha şimdi gittiği yere kadar gitsin şimdi buradan havalı bir yere gidiyoruz. Bir de San Francisco sokaklarında gitmek de kolay bir iş değil yani. Şimdi gidiyorsun. Kardeşim yani San Francisco sokakları dik. Aşağı inmek <laughs> problem, çıkmak problem. İnsan daha da stres oluyor yani. Hele bu saatte, akşamın bu saatinde. Ama etrafında yirmi dört tane kamera var. Bu, bu araçlara da iyi bakmıyorlar burada. Zaman zaman bunları böyle karşı çıkan bir San Francisco'lu ekip de var. İşte bunları durdurmak için durduramıyorlar. Mesela önüne kazık atıyorlarmış. Kazık atınca ne yapacağını bilmiyormuş bu e, arabalar. Ya da geçen gün bir tanesini yaktı adamlar. Bildiğiniz bayağı yaktılar arabayı yani. Niye yaktılar bilmiyoruz. Öyle beğenmemişler. <laughs> Şoförün tarzını beğenmemişler.
Tabii tek eksiklik şimdi Türkiye'deki taksilere binip buna bindiğiniz zaman muhabbet yok. Yani bir memleket ne, neresi kardeşim, ne olacak bu taksi problemi, seçimlerde ne düşünüyorsun? Şimdi böyle oturuyorsun gidiyorsun. En fazla şimdi müzik çalmıyorum ama bir tane müzik çalıyorsun. Onun dışında şimdi bizdeki taksi experience'ı, yani taksi deneyimi ayrı bir şey. Taksiye bindiğin an adamın sen beş dakikada bütün politik görüşünü görüyorsun. Adam senin bütün dünyaya bakışını görüyor, memleketini öğreniyor. Ne bileyim Atatürk anıtına ne kadar mesafede oturuyorsun onu tarif ediyorsun. Eğer memleketi biliyorsun. Hangi Atatürk Lisesi'ne gittin onu tarif ediyorsun. iki dakikayı oradayız diyor. Ee, yanınızda getirdiğiniz belongings'lerini, yani çantanı mantanı unutma diyor inerken. Ulan cimcime her şeyi de biliyor gördüğüm kadarıyla yani. Arka koltuk daha güvenli. Ben hala Tesla'yı aldım. Tesla'da kendim hani Mavi diyor ki tak baba şeye, otomatiğe takıyorum, hala güvenemiyorum ama bu devirde Tesla'ya güvenmesen de Waymo'ya güvenmen gerekiyor mu? Evet. İşte geldik. Çok teşekkürler Waymo kardeşim. Hayırlı geceler dilerim. İnşallah güzel bir gün geçirirsin sen de. Sağ ol, var ol. Bir bizim taksiler değil tabii yani baktığınızda, ama ilginç bir deneyim. Yani keşke gündüz çekseydik yani. Biniyorsun, sürücü olmayan bir araba. Daha neler.